Selamünaleyküm. Merhaba değerli insanlar. Selamlar. Bakın ülke nasıl mafyalar, çeteler tarafından işgal edilmiş. Ankara'dan sizleri nasıl soyuyorlar. Ne filmler dönüyor. Daha artık anlata anlata ben artık yoruldum. Siz halen anlamıyorsunuz. İstanbul, Hoş Oto, Ataköy'de Yeşil Dağlar adına çalışıyor. Yani bu Hasan Yeşildağ, Zeki Yeşildağ kardeşler. Tayyip Erdoğan'ın gizli kasaları. Yeşil Dağlar adına çalışıyor. Hoş Oto. Para transfer ediyorlar. Şenkay Atasoy, Bahçeli'yi yönetiyor. Devlet Bahçeli. Mossad adamıdır. Muhsin Yazıcı'yı Devlet Bahçeli öldürdü diyorlar. Levent Göktaş da var bu işin içinde. Tamam mı arkadaşlar? Daha devam ediyorum. Okuyorum. 15 Temmuz askeriyenin gücünü kontrol etmek için yapıldı. İlker Başbuğ, Köksal Karabay, Levent Göktaş'ı yönetiyorlar. Hablemitoğlu her şeyi biliyordu. Bu yüzden öldürdüler. Amerika'dan bir tane gizli istihbaratçı bana bu bilgileri verdi arkadaşlar. Tamam mı? Adamın ismini veremem. Daha anlatayım mı? Ülkede yani ülkeyi mafyalar işgal etmiş. Ülke artık çeteler tarafından işgal edilmiş. Türkiye Cumhuriyeti ne Kürdün ne Türk'ün ne Laz'ın, Çerkez'in, Azer'in, Arap'ın değil. Ülke işgal edilmiş hemşerim. Biz burada boşuna konuşmuyoruz. Herkes sustu. Şemseddin Başak halen konuşuyor. Bak halen konuşuyorum. Cumhurbaşkanına sesleniyorum. Bu kadar suç dosyaları. Ali Fevzi Bir'i kaçırttılar bize. Turgut Özal'ı nasıl öldürttüler anlatıyorum. 2000 kişiyi binlerce insan nasıl öldürmüşler. Üstüne beton dökmüşler. Denize attık diyordular. Lan ne oluyor bu ülkede? Hiç kimsenin sesi çıkmıyor ya. Ne hakimler konuşuyor. Ne bir dosya açıyorsunuz. Hep kendi çetelerini çıkarıyorlar. Birbirlerine hesap sorma. Ülkenin ganimetlerini paylaşmak için savaş çıkartıyorlar. Vatan için diyor yaptık diyorlar. Ya Allah'tan korkun ya. Bu kadar olay anlatıyoruz. Halen padişahım çok yaşa. Padişahım çok yaşa. Ya sürünmeye mahkumsun işte. Böyle sürüneceksiniz. Çünkü bu toplum koyun gibi zulümlere teslim oluyorsunuz. Tek başına ben bir orduyum. Hepiniz adına mücadele veriyorum ya.